otuz yıl önce yola çıktığımızda alüminyum sektöründe bilinir ve lider marka olma hedefini önümüze koyduk. yüz yirmi bin metrekare kapalı alandaki tam entegre üretim tesisimiz, global başarılarımız, farklı sektörlere yönelik ilham verici çözümlerimiz ve bin üç yüzü aşkın çalışma arkadaşımızla bu hedefimizi gerçekleştirdik. Yeni hedeflere emin adımlarla ilerliyoruz. Attığımız her adımda bizleri var eden bu topraklar için değer oluşturmayı en başa yazdık. Çeyrek asrı aşan mazimizde alüminyum alanında Türkiye'yi tercih edilen rota haline getirmek için çalıştık. Kurulduğumuz günden bu zamana kadar dört kıtada yetmiş beş ülkeye ihracat yaptık. otuzuncu yılımızı coşku ve gururla kutlarken ülkemizi de ikinci yüzyılında daha ileri taşıma sorumluluğunun bilincindeyiz. Stratejik üretim yatırımlarımız, yenilenen dijital süreçlerimiz, farklı sektörlere sunduğumuz yepyeni çalışma modellerimiz ile hem ülkemizde hem de dünya genelinde büyümeyi hedefliyoruz. Ekonomik büyümenin yanında sürdürülebilirlik anlayışımız ve çağdaş bakış açımızla sektörümüze yeni ufuklar açarak geleceği şekillendirmeyi amaçlıyoruz. Bugünden görüyoruz ki sonsuz kez dönüştürülebilen alüminyum üretime yeni standartlar getirecek, sanayide yeni kullanım alanları edinecek. Araştırma ve ürün geliştirme çalışmalarımızda kullandığımız en yeni teknolojilerle alüminyumun her türlü yeni kullanım alanını destekliyor, yapısal özelliklerini geliştirmeye devam ediyoruz. Biliyoruz ki dünyanın geleceğinde alüminyum var ve inanıyoruz ki alüminyumun geleceğinde de Sistem Alüminyum'un imzası olacak.